Merhaba sevgili dostlar. Ben Kuantum Yaşam Koçunuz Şeyma Özcan. Bugün sizlere çok önemli konularda bilgi vermek istiyorum. Ama sözlerime başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki amacım felaket tellallığı ya da melankolinik bilgiler paylaşmak değil. Belli başlı bir gerçekliğimiz var, bir sürecimiz var şu an girmekte olduğumuz. Bununla ilgili de sizlere bilgi vermek, uyarmak benim görevim diye düşündüğüm için bu paylaşımı sizlerle yapmayı uygun buldum. Şöyle ki hepiniz az çok bu konuyla ilgili bilgi sahibisinizdir, duymuşsunuzdur. Kimileri altın çağ der girmekte olduğumuz dönem için, kimileri kozmik çağ der. Ama her insanlar, işin gerçek yanı şu, her ne çağ dersek diyelim, şöyle bir gerçekliğimiz var ki insanlık, Ademoğlu 3. boyuttan 5. boyuta geçiş yapıyoruz şu an. Bunun birçok yerde bilgilerine az çok hepiniz vakıfsınızdır. Peki bu geçiş dönemi bizim için ne olacak, neleri getirecek? Kimisi kıyamet mi kopuyor, kıyamet alametleri geliyor, dünyanın sonu geliyor diye felaket tellallığı yapanlar da var. Ama ben bu konuda şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Bakın, kıyamet elbette ki kopacak. Bunu ama tarihini, ne zaman olacağını en doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Fakat burada en net yaşadığımız gerçeklik ise dünyamızın, gezegenimizin geçiş dönemi. Bu geçiş dönemine biz ayak uydurmalıyız. Eğer ayak uyduramazsak kendi kişisel kıyametimiz kopar. Ayak uydurursak da kıyam edenlerden oluruz. Kıyameti kopanlardan değil. Bu noktada ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Öncelikle yapmamamız gereken şeylerden birisi frekanslarımızı düşük tutmak. Yani olumsuzlara takılmak, sevgisiz hissetmek, değersiz hissetmek, sürekli olumsuzda kalmak, hastalıklardan şu an şunun da bilgisini vermek istiyorum ki tüm dünya üzerinde insanları korku frekansında tutmak istiyorlar. Bu yüzden biz her ne kadar kendimizi olumlu da tutmaya çalışsak da kolektif bilinçten ne yazık ki etkileniyoruz. Ne yapıyoruz? Biz de o korku frekanslarına kapılabiliyoruz. Bunun kapılmamak için önlemi nedir? Sevgi frekansında, neşe frekansında kalmaktır. Peki günümüz şartlarında bu kolay mı? Tabii ki değil. Yani baktığınız zaman yaşam şartları, pandemi süreci, hastalıklar, ülkemiz, gelecek kaygısı. Bugün gençlere baktığım zaman hepsinde gelecek kaygısı, korkular, panikler, umutsuzluk var. Peki soruyorum size, bu kadar olumsuz düşünce içerisinde biz frekansımızı nasıl tutup da bu 5. boyut sıçrayışını gayet güzel ve muhteşem bir şekilde tamamlayabiliriz? Elbette ki bu Zorlu bir süreç olacak bizim için. Ama zorlu bir süreci biz kolaylığa çevirebiliriz. Nasıl çevirebiliriz? Olumlu da kalarak. Fakat bu olumlu da kalmak, aa ben çok iyiyim, hayatım harika, böyle böyle düşünerek tabii ki yeterli olmayacaktır. Biz çok boyutlu varlıklarız zaten aslında. Biz bu süreçte 3. boyuttan 5. boyuta yükselirken bunun en çok örneklerine rastladığım biri, sizler de rastlıyorsunuzdur. 5. boyut ve 4. boyut varlıkların gezegenimize, dünyamıza çok fazla gelmesi, insanlarla çok fazla temasta bulunmaları, cinni vakaların artması, insanlarda bunalımın, depresyonun artması, insanlarda rüya durumunun, psikolojik durumun oldukça artması ve değişmesi, sezgisel alanların çoğalması, 6. hissin çoğalması, 3. gözün açılması, hissi duygularımız, psikolojik durumlarımız hızla değişiyor. Hızlı bir gelişim içerisine girdik. Fakat burada olumsuza takılıp kendimizi düşürdüğümüz zaman Allah korusun bu sefer kendi kıyametimizi kopmasına yardımcı oluruz. Burada bakın ne yaparsak yapalım, hangi yola başvurursak vuralım, uyanmak zorundayız. Yani uyanışa geçmeliyiz. Zorunlulukları sevmem aslında ama kelime olarak ne yazık ki bunu vurgulayabileceğim başka bir zorunluluk kelimesinden başka bir kelime bulamadığım için bunu söylüyorum. Uyanışa geçmek için peki hangi yolu izlemeliyiz diye sorarsanız eğer, ben kendi yolumdan size bahsetmek istiyorum. Tabii ki bunun bir sürü yolu var. Ben ne yaptım? Ben 2019'dan bu yana 2019'da TETHEVA Kozmik Enerji eğitimimi aldım. Hayatımda yaptığım en güzel ve en doğru adımlardan birisiydi. Peki TETHEVA bana ne kazandırdı? İnanın çok şey kazandırdı. Ben danışanlarıma yaptığım uygulamaları zaten paylaşımlarımda paylaşıyorum, postlarımda sizlere bunu aktarıyorum. Fakat bunda benim yaşadığım nedir? Çok daha fazlası. İnanın hayatımda sezgisel alanda o kadar çok farklılıklar, o kadar çok gelişimler, değişimler, dönüşümler oldu ki bunları anlatmakla bitiremem. Sezgiselliğim çok açıldı. Kendi bedenimde şifalandım. Çocuklarım, ailem şifalandı. Birçok hayata dokunabildim. Ve hayatımda, hayat şartları bu. Hepimizin hayatında sorunlarımız, bazı şeyler elbette ki oluyor. Fakat TETEVA'dan sonra ben ne yaşadım biliyor musunuz? Olumsuz olayları yaşasam da olumsuza takılı kalmıyorum. Yani benim için hayat, yani gel geç dünyası derler ya, benim için TETEVA'dan sonra gül geç dünyasına dönüştü hayat benim için. Bu çok güzel bir şey. Farklı bir bilince uyanıyorsunuz. Yani gelmekte olana uyanmak, uyanmanın ne demek olduğu ve Nihat Hocam'ın her zaman söylediği gibi bilmekten olmaya geçiş aslında. Evet, şu an hepimiz bir şeyleri biliyoruz ama bu bildiğimizi nasıl uygulayacağız? Biz nasıl olacağız? Hani Mevlana Hazretleri derdi ya, yandım, hamdım, piştim, yandım. İşte bilmekten olmaya geçmek, pişmek, yanmak.
Bunları başarabilmek için benim size tavsiyem TETHEVA şifa frekanslarıdır. TETHEVA bilinen tüm öğretilerin bütünselidir. Tamamını kapsar. Ben bu eğitimleri almadan önce birçok kanalları, birçok biliyorsunuz şifa kanalları var. Hepsini araştırdım. Fakat benim mantığıma yatan, inançlarıma uygun olan Teteva'ydı ve TETHEVA ile başladım sezgisel alana ve hiçbir gün dahi pişman olmadım, şükürler olsun. Ve kozmik enerjiyle ilgili şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. Yanlış bilinenlerden biri de şu. Herkes şunu söylüyor: varlıklarla mı çalışıyorsunuz? İşte cinler mi geliyor seans esnasında? Hayır, böyle bir şey yok. TETHEVA, Taygeta yıldızından buraya, sizin alanınıza belli başlı onun tabii ki öğretisi var. Bunları uyguladığınız zaman kozmik şifa frekansları sizin bedeninize akmaya başlıyor. Titreşim, titreşimsel bir tedavi, kuantum alanı. Biliyorsunuz ki zaten biz frekans, titreşim, her şey bir titreşimdir. Bizler ışınsal, ışıksal varlıklarız, çok boyutlu varlıklarız. Ve hastalıklar neden oluyor? Frekans bozukluğundan oluyor. TETHEVA burada kişinin ihtiyacına göre o frekansı dengeliyor ve şifalanma gerçekleşiyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla ve sonuçlarını aldığım kadarıyla çok şükür. Yani şu konuda içiniz rahat olsun. TETHEVA ile ya da kozmik şifa uygulamaları, enerji uygulamaları, biyoenerji uygulamalarıyla işte insanlara varlıklar gönderiliyormuş. Bu işte uygulamalar dinimize uygun mu diye sorularla çok çok fazla karşılaşıyorum. Ben diğer uygulamaları bilmem ama TETHEVA herhangi bir varlık göndermiyor size. <laughs> Bunun bilgisini açık ve net olarak verebilirim. Dinimize uygun mu konusuna geldiğinde elbette ki uygun. Neden? Allah TETHEVA ilmini, kozmik enerji ilmini, bu bir şifa, bu şifayı yaratmış zaten. Dünya var olurken yaratmış. Niçin yaratmış? İnsanlara hizmet etsin diye. İşte bu yolda Allah'ın zaten yarattığı bir ilmi kullanmak neden dinimize aykırı olsun? Her şey bizim için, her şey alana, insanlığa, bütüne hizmet etmek için. Ben bu yolda ve girmiş olduğumuz gezegenimiz, insanlığımız, doğamız, girmiş olduğumuz şu süreçte daha fazla hizmet edebilmek için bu öğretilere ne kadar sarılsam o kadar iyi diye düşünüyorum ve sezgisel alana hepimiz istesek de istemesek de zaten giriyoruz arkadaşlar. Yani kendinizi bir yoklarsanız eğer, hislerinizi yoklarsanız siz zaten sezgisel alana giriyorsunuz.
İşte bu geçişte hiç değilse farklı ve yanlış yollara gitmemeniz için ben nacizane dostunuz size TETHEVA'yı öneririm. Doğru bir yoldan ve sıçrayışınızı çok daha kolay, güzel bir şekilde tamamlayabileceğiniz TETHEVA yolunu size çok içim rahat ve canı gönülden tavsiye ediyorum. Bunu sevgili Nihat Hacı Fazlıoğlu, çok değerli hocam, çok öpüyorum kendisine, çok sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kendisinin internet sayfasını, YouTube kanalını takip ederek öğrenebilirsiniz. TETHEVA bugün profesörler, doktorlar tarafından onaylanan ve benim de tanıdığım doktorlara uyguladığım ve doktorlar tarafından çok güzel yorumlar aldığım bir şifa ilmidir. Tıbben kendisini kanıtlamış destekleyici bir tedavidir. Var olan tedaviyi destekler ve nasıl diyeyim, başka nasıl anlatabilirim diye düşündüğüm zaman aslında kısa ve öz olarak söylemek gerekirse anlatılmaz, yaşanır diyorum TETHEVA'yı. Gerçekten bunu deneyimlemenizi, inisiye olmanızı, o sezgisel alana adım atmanızı canı gönülden istiyorum. Ve şu anda bulunduğumuz bu süreci gelin yan yana hep birlikte bütünün hayrına daha fazla hizmet ederek, daha fazla insana ulaşmak için, daha fazla insanın elinden tutup bu geçiş döneminde yardımcı olabilmek için sizlerle bunu paylaşıyorum. Her zaman için daha detaylı bilgi için tabii ki bana da ulaşabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Geçişinizde, sürecinizde, sezgisel alanda başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum ve hiçbir zaman unutmayın, koşulsuz sevgide kalmak, sevgi frekansında kalmak, sevmek, sevilmek her şeyin üstündedir ve her şeye gülün geçin. Hoşça kalın.